Merhabalar gençler, kimya ve elektriğin ikinci videosu ile birlikteyiz. Yükseltgenme basamağının belirlenmesinde kalmıştık. Yükseltgenme basamağını belirlemek hep biraz sancılı bir kısımdır. Neden? Ee, değerlikleri bulmamız, hesaplamamız için atomların değerliklerini ya da köklerin değerliklerini bilmeye ihtiyacımız var. İyon yüklerini bilmeye ihtiyacımız var. Ama bu ezberimizde yoksa, kimin ne değerliği alacağını bilmiyorsak sıkıntı yaşıyoruz. Bu konuya lütfen hassasiyet gösterelim. Bir sonraki slaytımızda bir tablo var. Bilmeyenler için onu ezberleyerek bu üniteye, bu kısma başlamasını tavsiye ediyorum. Element halinde ise bizim atomumuz, molekülümüz, o zaman yükseltgenme basamağı kesinlikle sıfırdır. Element halinde ise direkt olarak sıfır yazıyorum, geçiyorum. Molekül halinde de olabilir. Yani iki olur, üç olur, sekiz olur, hiç fark etmez. Her şekilde biz ne diyeceğiz? Ee, elementer halde ise sıfır olduğunu ifade edeceğiz. bir A grubunda, bir A grubu kimlerdi hemen hatırlayalım mı? Haydar Lisesi'ndeki Naciye Kılıç, Rabia'nın cesetini fırlattı diyorduk. Bunların bir A grubunda olduğu için artı bir değerliği aldığını söylüyorduk. bir A grubunda bulunmasına rağmen hidrojenin ametal olduğunu, ametal olması sebebiyle hem artı bir hem de eksi bir değerliği alabileceğini ifade ediyorduk. Metaller ile yaptığı bileşiklerde eksi bir değerliği alırken hidrojen ametallerle beraber yaptığı bileşiklerde artı bir değerliğini alır. iki A grubuna baktığımızda iki A grubunu nasıl kodluyordu? Ben mağazadan Can'a ya da Canan'a sarılırken babama rastladım diyorduk. iki A grubunda sadece artı iki değerlik alacağını söyleyebiliriz. Ee, evet, dördüncü ve beşinci maddelerden bahsettik zaten. Oksijen oksit olduğu bileşiklerde eksi iki değerliğini alacaktır. Ne oldu? Hidrojen artı bir değerliğini aldı. Artı iki, eksi iki. E, magnezyum iki A grubunda olduğu için artı iki değerliğini alacak. Dolayısıyla bir bileşikte, şuraya da dikkat edelim. Bir bileşikte yük denkliği sağlanmış olmalıdır. Yani yükler toplamı sıfıra eşit olmalıdır. Artı iki, burası ise eksi iki olmalı ki toplamları sıfır olabilsin mantığıyla bakıyoruz. Örneğin şuraya baktım. Bir tane karbonum var. Karbonumun değerliği artı dört.
İki tane oksijenim var. Oksijene X diyelim ki karışmasın, sıfır olarak algılanmasın. Toplamları sıfır olmalıydı. Oksijenimin yani X'in değerliğinin buradan eksi iki olduğu sonucuna varabiliriz. Peroksit ise bileşiğimiz oksijen eksi bir değerliği alacaktır. Oksijenin florla yaptığı bileşik, bu özel bir bileşiktir. Flor sadece ve sadece eksi bir değerliğini alır. Farklı bir değerlik almaz. Bundan kaynaklı da bu bileşikte oksijen sadece bu bileşikte artı iki değerliğini alır diyoruz. Artı iki değerlik aldığı oksijen için tek bileşik. Hemen burada kükürtün yükseltgenme basamağını bulalım. Ee, kükürtün değerlerini bilmiyorum. X dedim. Oksijenin şuradaki eksi iki oksijenin eksi ikisi değil. O genellikle karıştırılır. Ee, bu neden karıştırılır? Kök bilmemekle alakalı. Sülfatın değerliği eksi ikidir. Şuradaki oksijenim de kendi içerisinde eksi iki. Kükürtü bilmiyorum. X diyorum. Nasıl hesaplıyorum? Bir tane değerliğini bilmediğim X değerlikli kükürtüm var. Ee, dört tane eksi iki değerlikli oksijenim var. Toplamları eksi iki olmalı diyoruz ve buradan hesaplıyoruz. Evet, şu tabloyu bilmiyorsak eğer muhakkak ezberleyelim. Ee, çünkü konu içerisinde pek çok noktada bunların bizden bilinmesi istenecek. Kalsiyum iki A grubundadır. Sadece artı iki değerliğini alır. Oksijeni buradan bizim bilmemiz istenmiş. X yazdım o yüzden buradaki oksijene. Bir tane kalsiyum var. Artı iki tane değerliğini bilmediğim oksijenim var. X dedik. E, bir bileşik olduğu için toplamları sıfır olmalıydı. E, kalsiyumumuzun değerliğinin artı iki olduğunu söyledik. Çünkü iki A grubunda. X'in o zaman buradan eksi bir geldiğini söyleyebiliriz. Yani bunun bir peroksit bileşiği olduğunu da ifade edebiliriz. Burada bir kökle karşılaşmaktayız. Yani şu eksi bir hepsine ait bir eksi bir soruda verilen. Yani artık toplamları sıfır değil, eksi bir olacak. Hidrojen ametallerle bileşik yapmış olduğuna göre artı bir değerli kalmalı. Kükürtü bulmam istenmiş. X dedim. Oksijenim ise eksi iki olduğunu biliyoruz. O zaman bir tane artı bir değerlikli hidrojenim var. Artı bir tane değerliğini bilmediğim X değerlikli kükürtüm var. üç tane eksi iki değerlikli oksijenim var. Toplamları eksi bir olmalıdır dedik. Öyleyse x'imiz buradan Ee, eksi altı, eksi beş, artı beş, artı dört gelmiş oldu. Hemen buraya geldim. Oksijenimin değerli eksi iki. iki tane değerliğini bilmediğim X değerlikli azotum var. üç tane eksi iki değerlikli oksijenim var. Toplamları bileşik olduğu için sıfır olmalı. X'imiz de buradan artı üç gelmiş oldu. Aynı şekilde hesaplıyoruz. Şuradaki eksi iki tamamının eksi ikisi. Kükürtü bilmiyorum x dedim. Oksijenim eksi iki. iki tane değerliğini bilmediğim x değerlikli kükürtüm var. üç tane değerliğini eksi iki olduğunu bildiğim oksijenim var. Toplamları eksi iki olmalıdır dedik. Ee, ne geldi bize buradan? Eksi altı karşı tarafa attık. Artı altı artı dört x dediğimiz değerin artı iki olduğunu ifade ederiz. Yine aynı şekilde potasyum bir A grubunda olduğu için artı bir değerli kalır. Oksijen eksi iki değerli kalır. Kromun değerliğini bilmiyorum. Burada kromun değerliğini bulacağız. iki tane artı bir değerlikli potasyumumuz var. iki tane kromumuz var. Kromumuzun değerliğini bilmiyoruz. Artı yedi tane eksi iki değerlikli oksijenimiz var. Bir bileşik olduğu için toplamları sıfır olmalıdır dedik. Ne geldi bize buradan da? Eksi on dört, eksi on iki. Öyleyse x dediğimiz değerimiz artı altı gelmiş oldu. Evet, redoks tepkimelerinin denkleştirilmesini de bir sonraki e, videomuza bırakalım. Görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın.